Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinan Çabuk. Bugün YouTube'umun beş bin aboneye özel pastasını yapacağım arkadaşlar. Öncelikle hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımı beş bin aboneye ulaştırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederim. Evet, sizler için bugün güzel bir pasta yapmayı düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Evet, şimdi pasta yapımına başlayalım arkadaşlar. Öncelikle krem şantimizi yapıyoruz. İç harcı için e, pembe kullanacağım. Çilekli. Evet. Harcımızı kabımıza alıyoruz. İki paket kullanacağım. Evet. Bir su bardağı da soğuk süt kullanıyorum. Evet, bardağımızı kenara koyalım. Ve çırpmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, pasta kremamız hazır. Şimdi bunu buzdolabına atacağım. Diğer krem şantiyi yapana kadar buzdolabında kalacak. Ve güzel bir kıvam alması için buzdolabına atıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi beyaz krem şantimizi yapıyoruz. Sade olarak. Evet. Yine iki poşet ekliyorum. Diğerini de ekleyelim. Şimdi yine iki yüz milim sütümüzü ekliyoruz. Evet. Sütümüzü de ekledik. Şimdi tekrardan çırpmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, beyaz krem şantimiz de hazır. Şimdi bunu da buzdolabına koyacağım. Bir, bir on beş yirmi dakika kadar beklemesi gerekiyor, İyice kıvam alması için. Daha sonra pasta yapımına başlayacağız. Evet arkadaşlar, pasta kekimiz de burada. Ee, böyle bir pasta keki aldım.
beş yüz grammış. üç katlı olacak. Evet arkadaşlar, şimdi pasta yapımına başlıyoruz. Öncelikle e, çilekli krem şantimizden başlıyoruz. Evet, pastamızın altına sürelim. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci katımızı ekliyoruz. İkinci katımızı da ekledik. Şimdi tekrardan krem şantimizi sürüyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi son katımızı kapatıyoruz. Kapağımızı kapatıyoruz pastamızın. Evet. Pastamızın son katını da kapattık. Şimdi beyaz krem şantimizi alalım. Evet, şimdi pastamızı kaplıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pastamız hazır. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu buzdolabına atacağım. Biraz bekledikten bekledikten sonra süslemesini yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pastamız gördüğünüz gibi buzdolabından çıkardım şimdi. Şimdi pastamızı süslü süsleyeceğiz arkadaşlar. Böyle e, renkli kalemler aldım. Üzerine şimdi yazılar yazacağım. Evet, gördüğünüz gibi bu kalemlerle şimdi yazı yazacağız. Evet, şimdi süsleme kısmına geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, beş bin aboneye özel pastamız bitmek üzere. Gördüğünüz gibi yazısını da yazdık. Şimdi kenarlarına süsleme yapacağım arkadaşlar. Daha sonra pastamız bitecek. Evet, şimdi süslemesine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, pastamızın süsünü yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, pastamız bitti. Gördüğünüz gibi çok şahane bir pasta oldu. Evet. Şöyle döndüreyim. Evet arkadaşlar, beş bin aboneye özel pastamız bitti. Hepinize çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.